Merhaba değerli dostlarım. Excel'de metni kaydırma metodu hücrelerin paragraflara dönüşmesini sağlar. Bu metot ile hücrelerin içine yazdığımız her bir satır hücrenin genişliğine dayandığında bir alt satırdan yazı yazmaya devam edebiliriz. Şimdi metni kaydır metodunun iki yolla gerçekleştirilebildiğini söyleyelim ve birinci metot olan giriş sekmesinde hizalama grubunda yer alan metni kaydır seçeneğini kullanarak metni kaydırmayı ve seçili hücremize birden çok satır paragraf eklemeyi deneyelim. Yazdığımız bu satırların tamamını görüntüleyebilmek için satırın yüksekliğini de bu paragrafa uygun hale getirmeliyiz. Ayrıca satırın genişliğini ayarlamamız yazının hücre içindeki dağılımını değiştirecektir. Şimdi ikinci bir yöntem olan Ctrl 1 kombinasyonu ile açtığımız hücreyi biçimlendir panelinden hizalama bölümüne odaklanalım. Bu bölümde yapmamız gereken ilk yöntemde tek bir seçenek ile gerçekleştirdiğimiz metni kaydır özelliğini buradaki metni kaydır onay kutusunu onaylayarak metni kaydırma özelliğini biçimlendirdiğimiz hücreler için geçerli kılmaktır. Son olarak birleştirdiğimiz birkaç hücrenin üzerinde de metni kaydır metodu ile uzun paragraflar yazalım ve içeriğimizi sonlandıralım.